Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Minecraft'ta biz bir dünya yarattık. Onu sizlerle gö- e, paylaşacağız. Evet.
Evet, E, bu bina bizim için çok önemli. Çünkü her şey ilk binamız bu.
Peki neden evin ortasında ray var?
O hastaneye hızlı gidiş. Bütün
Peki gösterir misiniz hastane ne kadar?
Ha hastaneye göster o zaman.
bütün katları böyle.
E, Raylar şu anda aktif değil gibi gözüküyor.
Burada da
Redstone'a ihtiyacı var.
burada da çukur.
Orada ne var? Orada ne var?
Burada da büyük bir çukur var. Mariana Çukuru.
Hayda.
Vay. Bakabilir miyiz?
Buradan salıyorsunuz kendini madene.
Aman Allah'ım başka bir dünya.
O yüzden
Vay canına.
şu an ay, şu- bütün insanlarımız sağlıklı olduğu için hastaneye gerek kalmadığı için hastane çok kullanılmıyor.
İnsanlar.
Burada raylar var.
Evet.
<clears throat> Hastaneye hızlı gidiş için. Hastanemiz böyle.
Peki bu hastanede nasıl kişiler tedavi görüyor? Hani 1900
Hasta kişiler tedavi görüyor.
Bakın. Bayağı güzel olmuş.
1900'den kalma hastaneler gibi sa- sa- şey yıllarından şey e, bazı
Hmm. Evet.
İnsanlarımız, insanlarımız çok sağlıklı olduğu için ihtiyaç duymuyor.
yıllardan.
Burada da e, kendi yaptığımız havuz,
Peki bir şey söyleyeceğim.
Havuz.
balık havuzu var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Bu havuzun
İçinde balıklar var.
Söyleyebilirsin.
yanında, bu havuzun yanında neden fenerler var?
Bu şelale, şelale ve ışı- ışıklandırma olması için.
Süs onlar, süs. Of. Şelale çok güzel olmuş.
Evet, bu şelale burada da koyunlu çiftlikli evler,
Oo.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
içleri böyle.
Geri gelebilir miyiz? Geri gele, ondan bir geri gelelim. Evet. Bu şelale hani nehir, altından nehir mi?
<laughs> Yo.
Ee, biz öyle istedik.
Peki bir şey diyeceğim. Bu iklim ve hava şartlarında pandanın ne işi var?
Su içmeye geldi.
Evet su içmeye gelmiştir belki.
Evet, belki belki yani.
Evet görüyorsunuz.
Burada da ko- burada da
Al.
Evleri görüyorsunuz.
koyunlarımız var.
Peki bu evler
Evler böyle.
Çok güzel.
e, kaç lira kiraya kalabiliyoruz?
Kira mı?
Burada kira
Kira 3000.
Evet. Bunun müteahhit
burada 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 ördek olamadığın sürece kalamıyorsun. Ördek olman lazım ördek evine.
Hmm. Evet.
Ha, ördek evi. Oh my god.
Ördek olmadık sürece kalmıyorsun. Evet böyle evlerimiz
Evet, ördek olman lazım.
Bunlar çiftçilerimizin evi.
böyle.
Önündeki hayvanları göster.
Saygı duymalıyız bu çiftçilere. Bu
Bakın ineklere bakın ineklere. Evet.
o o Ee,
Peki çiftçilerin adı ne?
Çiftçilerin adı mı?
Mehmet, Ahmet, Süleyman
Herkesin ismini bilemeyiz. Bu şehrimizde yaklaşık kaç kişi yaşıyor?
50 milyar.
Hmm.
Bir şey bir şey soracağım. Bismillahirrahmanirrahim. O camın içindeki hayvanlar ne? Bir gelebilir miyiz Orhan Bey?
Nereye?
Evet.
O hayvanlar hani şu camın içinde zıplayan hayvanlara. Evet oradaki.
Yok yok oraya daha gelmeyeceğiz.
Burada sanayimiz var.
Ha.
Sanayi.
Peki bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu sanayi sanayide e,
Ay fabrika pardon. Fabriko.
Evet.
ne kadar çimento kullandınız, tuğla kullandınız?
Ee, 200 tane.
Bilmiyoruz. Gir içine ya da boş ver.
Evet.
Evet içi böyle.
Vay.
Ocaklar var demirleri eritmek için.
Evet. Çok güzel olmuş.
Demir fabrikası.
Başka?
O fırın ocağı gibi geldi ama onun başka bir türü daha vardı.
Evet.
Burada camimiz var.
Oo, cami yok, minare var.
Peki caminin içine girebilir miyiz?
E, Caminin içine girdin ya koçum.
Caminin içi.
E, cami böyle tam tam
Ee, ca- cami değil de hani camimsi gibi.
yani gibi gibi. Gibi gibi.
Evet.
Gibi gibi.
Evet.
Evet burada ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Peki bu bu da bu özel hastane değil mi?
Evet bir şeyler var.
Bu özel hastane.
Bu özel evet.
Bu özel hastane.
Bu özel hastane.
Buraya başvuruyorsun.
Bakın.
Üç kişi burada ölüm.
Peki bir şey diyeceğim. Bunu yaparken merdiven koymayı neden düşünmediniz?
Mükemmel.
Evet bu katlar ne işe yaradığını ben de sorguluyorum bazen.
Eğer merdiven koysaydınız 5-6 kat daha elde ediyordunuz.
Ya önemli. Bakın şunun güzelliğine bakın. Evin güzelliğine.
Oy çok iyi.
Bu kumdan mı?
Bak ooo!
Bana mı öyle geliyor?
Oo. Domuzlar keyifli.
Aa, bana bana öyle.
Domuzlar keyifli yetimi.
Peki bir şey diyeceğim. O, o kumdan mı bana mı öyle geliyor?
Oo, evet.
Evet görüyorsunuz.
<laughs> Oo.
Bir şey diyeceğim. Neden ikisi ayrı bunların?
Vay. <laughs> Evet arkadaş çünkü onlar.
Evet güzel arkadaşlar ayrılmaz.
Mükemmel. Evet. Evet gerçekten güzel.
Evet buradaki binalarımız hepsi böyle.
Evet güzel olmuş.
Yani Orhan Bey merdiven koymama ile ilgili merdivenle bir sıkıntı yaşadınız
Evet.
Evet bur, bur,
mı? <laughs> Ömrü hayatınızda.
Evet güzel olmuş gerçekten.
buraların
Ee,
Eh,
müteahhiti başka birisi o yüzden ben laf edemem.
Evet.
Burası da başka birisinin evi.
Nasıl?
Buraya böyle büyülü büyülü sandıklar var.
Hmm, evet. Başka birilerinin evi.
Ya bu adam acaba neden merdiven koymamış?
Evet.
Allah Allah.
Bu benim kendi kendime övgü evlerim.
Evet.
Evlerim.
Orhan'ın kendi evleri bunlar.
Peki Orhan bir şey diyeceğim Orhan Bey.
Buyurun.
Ee, bu evleri yaparken neden kolonunu camdan yaptınız?
Kolon siyah.
Ha anladım.
Evet, bayağı
Anladım.
Evet burada da otelimiz var.
güzel oldu.
Çok güzel gözüküyor uzaktan.
Bu işte mükemmel. O otel mükemmel.
Bu uzaktan böyle bir otel görsem ben başka bir otelde kalsam burada
Hani ama otel nerede diyoruz? Otel gözükmüyor. Nerede otel?
Otel oklarla gösterdik hiç gözükmediği için ben bile kaybediyorum.
Otel yok. A aman Allah'ım yer altına iniyoruz.
Kendi otelimi ben bile kaybediyorum.
Oh, oh my
Aa
Yeraltı oteli
god, aman Allah.
aman Allah'ım.
havuz
Obo!
Oo!
havuzumuz böyle.
Vay.
Oha, peki otel sadece havuzdan mı oluşuyor?
Evet. Evet mükemmel.
Hayır.
Çok güzel. Evet. İnanılmaz olmuş.
Burada bir, bir iki numaralı odamız.
Evet.
O bu odaları gerçekten çok sevdim.
Oo kaç tane oda var burada? Kaç tane oda var yoksa? 3.
Evet.
Maşallah.
Üç padişah ailesinin odası.
Oo. Of odalar çok güzel. Yer altında.
Üç pat.
Evet arkadaşlar.
Burası
Yeraltı oteli ilk defa görüyorum. Yeraltı otelini ilk defa görüyorum. Oo biraz daha iniyoruz. Bu nasıl bir şey?
Peki son odada ne var? Bizi ne bekliyor?
Vay. Evet.
böyle. Bütün odalar.
Son oda bu mu? Son oda bu mu? 14 odalı mı?
14 numara, 14 odalı.
Evet. 14 oda var arkadaşlar. Yeraltı otelinde
Evet, hepsi böyle.
Maşallah yeraltı mahzeni.
14 oda. Evet, yeraltı mükemmel.
Hepsi böyle.
En büyük odanız da hangisi?
En büyük odamız.
Evet.
Padişah ailesinin kaldığı.
Oo. Aman Allah'ım. <laughs> Evet.
Bunlar değil. Bunlar bunlar normal köylülerin kaldığı.
Vay.
En büyük odamız padişah ailesinin kaldığı.
Evet.
Oh my god.
Bu oda.
Vay. Evet.
Bu oda 3 5 numaralı oda.
Çok güzelmiş. Oteliniz çok güzelmiş.
İsterseniz 50 bin TL'ye kiralayabilirsiniz bir günlüğü.
Evet. Oo, bayağı pahalıymış ama.
Padişah kaldı burada daha ne kalsın. Evlerimizin içi böyle hepsinin içi.
Evet. Aa güzelmiş.
Resimli.
Vay bu çok güzelmiş. Evet.
Evet burada da bir tane çiftlik evi görüyoruz.
Evet. Onlarda da mı resim var?
İçi boş.
Evet, çiftlik evi, içi boş, inekleri var. Evet.
Evet burada ikiz kule, iki tane kule görüyoruz.
Evet, ikiz kule. Çıkıyoruz merdivenle.
Son, sonunda hiçbir şey yok.
Kazım Bey nereye gittiniz?
Aa ben buradayım.
Ha, tamam.
Sadece sandık var içinde.
Oo ilk defa merdiven koyduğunuz için gerçekten tebrik ediyorum.
Oo. O bir sürü merdivenimiz var dünyamızda.
Evet.
Burada da
Avor evlerini gösterebilirsin. Avor evleri mükemmel.
Yani sırf merdiven koymadığınız için 6-7 kattan tasarruf etmek demez de
Evet burada da uçan hayvanlarımızın müzesi.
Evet bakın. Burası müze. Müze evet.
Uçan hayvanların müzesi.
İnanılmaz harika bir müze. Şuraya bakın.
papağanlar aralardan daha fazla uçuyor.
Girişi mükemmel.
Evet.
Evet burada ne var ben de merak ediyorum.
Evet. Evet. Harika.
Araya Hint filmi gir.
Ay ay bir de Allah.
Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Diğer <laughs> diğer kapı kapalı mı?
Allah
Hayır. Hayır, hayır.
Allahu Ekber.
Allah! Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arılar uçmaya başladı. Evet.
İnşallah bizi sokmazlar.
Arılar kaçtı. Evet, müzeden arılar kaçtı son dakika.
Son dakika.
<laughs> Evet, Avor, Avor evleri, villalar.
Evet burada burada evlerimizin hepsi benim villalarım.
Evet.
Benim kendi dizayn villalarım.
Evet. Evet.
Evlerin hepsi bu şekil.
Mükemmel. Evet, gerçekten inanılmaz, inanılmaz yapılmış.
Bahçeli bahçeli. Kendi tasarımım.
Avor evleri inanılmaz.
Avor çok önemli bir villalar.
Evet. Harika. Evet, gerçekten harika. Müze. Ben müzeye bayıldım. Biraz daha gösterir misin? İçinde hangi hayvanlar var? Yarasa var.
Arı, papağan, ee, bakıyoruz.
Evet, mükemmel. Bakın. Allah!
Gitti.
Evet.
Arı, papağan, karga, ee, papağan, karga, arı, kuş.
Evet. Evet, gerçekten harika. Evet, gerçekten arılar hemen kaçmak istiyor. Sıkılmış. Evet.
Evet.
Evet, son dakika abi. <laughs> Birkaç arı daha kaçtı, evet.
Özgürlük.
Evet, şehirden arılar kaç kaçmaya başladı.
Evet, şehirdekilere geçmiş olsun dileklerimizi şimdiden sunuyoruz.
Evet. Evet. Başka?
Evet, burada fabrikamız var.
Aa, bu ne?
Fabrikamız ziyaret ediyor.
Fabrikamız burada zombiler ziyaret ediyor fabrikamızı. Böyle barut var, barut var, barut var.
Evet. Evet, fabrika da güzel olmuş.
Evet burada da bir tane satılık evimiz var.
Bakıyoruz satılık. Evet, satılık ev.
Evet.
Evet, satılık mükemmel.
3 artı 1 tuvaleti.
<laughs> Evet.
Evet yatak odası ve büyük yatak odası.
Mükemmel. Evet.
Evet satılık büyük evimiz.
Başka
Satılık büyük evlerimiz. Burada fabrikamız falan var.
başka ne kaldı? Burayı gördük.
Ha, sanayimiz.
Oo, sanayi.
Fabrikamız.
Sanayinin içini göster.
Fabrika.
Sanayi harika.
Fabrikamızın içi.
Sanayi gerçekten güzel.
Evet sen ne diyorsun Kazım bu olaya?
Mükemmel olmuş. Bir şey demek istemiyorum.
<laughs>
Psikolojim bozuldu.
Evet, buradaki evler daha güzel. Niye psikolojim bozuldu?
Evet.
Çok güzel evler yapmışsınız.
Ee, tabii ki de. Bakın.
Abor evleri.
Gerçekten harika. Avor evleri. Gösterdik Avor evlerini. Müzeyi gösterdik. Evet, bu evler de evleri de gösterdik.
Şimdi o, o havalimanı, o çakmak.
Havalimanı girişi. Evet, havalimanına bakın.
Burada.
Burada eee büyükbaş hayvancılığı yapan bir eee, vatandaşımızı görüyorsunuz.
Burada limanımız var.
Evet, burada inanılmaz güzel bir liman. Karşınızda inanılmaz bir liman. O kadar güzel ki.
Burada da havalimanımız.
Evet ve havalimanı.
İki numaralı pist ve bir numaralı pist.
Atatürk Havalimanı. Görüyorsunuz havalimanını. Uçaklarımızı görüyorsunuz.
Evet, uçağın, benim uçağımın mekanizması var bir tane.
Orhan'ın yaptığı uçak.
Bir tane mekanizma.
Evet.
Bu ikisini de çekiyorsunuz. Ve böyle kapı kapanıyor.
Kapılar kapanıyor. İnanılmaz. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki.
Evet. Burada hatta çekince merdiven de kalkıyor.
Evet.
Burada da uçağımız var.
İkinci uçak. Evet.
Evet.
Atatürk Havalimanı. O girişten gir istersen. Nereden giriyorsun? Orhan Bey. Nereden giriyorsunuz? A- aşağıda girişi göster. Öyle gir.
Girişi kaybettim.
Evet. <coughs> Kazım Bey siz, siz de konuşun biraz.
Ben pek ben bir şey yap beğenmedim ya.
Ha? Niye? Nasıl beğenmedin? Bu kule.
Kule! Kule!
Mükemmel.
Kule! Kule!
Bakın.
Burası güzel olmuş ama başka merdivenler kullanılabilirdi.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Evet kulemiz böyle.
Evet. Gözlem Kulesi. Evet.
Evet.
Havalimanı Havalimanına giriyor, giriyoruz.
Havalimanı girişinde kovulanlar burada bekliyor.
Evet, havalimanı.
Olaya çıkartanlar,
Ben kaybettim.
Burası teras gibi.
saldırganlar ay- şey yani.
Tamam.
Havalimanımız.
Evet, giriş böyle.
Hı?
Bakın. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Burada bagaj teslim. Bakın.
Buradan bagajlar gidiyor. Otobüsler bekliyor.
Biraz yavaş yavaş şey yap. Yavaş gör de. Yavaş değiştir göremiyoruz.
Evet burada bagajları alan otobüslerimiz var.
Evet.
Farlarım ay ışıklarımız mı ışıklarımız çok güzel oldu. Ve burada da bekleme alanları.
Ve ikinci Evet.
Evet bunlar uçacak olanlar bekliyorlar.
Ha. Evet. Havalimanının ikinci katı kapılar.
Uçaklarını bekliyorlar. Evet buradan da uçağımıza giriş olabiliyor.
Evet, uçağa giriş böyle. Uçağa giriş buradan ve uçak evet uçakta koltukları unuttuk.
Ve uçağımız. Kargo uçağı e, kendi kendine uçuyor.
Kusura bakmayın. Evet.
Kargo uçağı.
Evet arkadaşlar, havalimanı böyle. Baya güzel oldu.
Evet böyle. Uçağın mekanizmasını çok güzel.
Evet. Ee, stada gidebilir miyiz? Stada.
Stada gideceğiz tabii ki de.
Stadı merak ediyoruz.
Ama önce şu villaları.
Villaları gösterelim. Vay.
Evet burada çatıda uyuyorsunuz arkadaşlar.
Oo süper.
Kafanız kafanıza yağmur yağabilir.
Havuz bile var.
Oo wow wow.
Havuz bile var.
Havuzu havuzu açıkçası ben göremedim.
Evet.
Nerede arıyoruz hala.
Yukarıda.
Aa, evet çatıda havuzun yanında uyuyabiliyorsunuz.
Çatının üstünde.
Ama kafanıza dolu falan yağabilir. Güvence vermiyoruz.
Evet. Böyle evler.
Böyle.
Aynı şekil.
Hepsi böyle.
Çok güzel evler. Burada villalar falan var. Ve stada gidiyoruz. İnanılmaz gözüküyor.
Ve ve burada da pamuk şeker dükkanımız var.
İnanılmaz gözüküyor. Evet, pamuk şeker dükkanı.
Ama ta daha imalat açılmadı.
Evet.
Evet böyle binalar. Ha burada da küçük limanımız var.
Evet.
Bu liman da çok güzel, çok seviliyor. Burada trip,
Oo.
Stada.
tribün giriş, girişimiz var.
Evet, tri- tribünden girelim.
Doğu üstten giriyoruz.
Nasıl? Evet, tribünden giriyoruz. Aman Allah'ım. Stat efsane. Yok böyle bir stat.
9-5 9-5
Yok böyle bir stat.
Beşik.
Beşiktaş. Evet, Beşiktaş'ın stadı. Çok güzel.
Burada da oyuncu girişi var.
Evet, stadı bir daha gösterebilir miyiz?
Oyuncu girişi. Oyuncu girişinden giriyorsun.
Stat gerçekten harika olmuş. Evet.
Burada oynamak kim istemez?
Stat süper olmuş. Kuş bakışı bakabiliyor muyuz buraya? Buraya kuş bakışı bakabiliyor muyuz?
Bakabiliyoruz.
Evet. Uf, çok güzel. Çok güzel.
Ama bazı operasyon şeyinde tabelamız değiştirildi.
Evet, tabela doğru değil. Tabela doğru değil. Evet, inanılmaz. Minecraft'ta stadyum, Minecraft'ta halı saha. İşte bu kadar güzel yapılır. Görüyorsunuz kuş bakışı gerçekten harika olmuş. Evet.
Süper plazamız var burada bir de.
Evet. Ve Süper Plaza.
Bulutun üstüne çıktık. Süper plazamız.
Evet, stadın hemen arkasında. Beşiktaş stadının hemen arkasında Süper Plaza.
Ve burada bir tane AVM mi var yoksa?
Evet, AVM gördüm sanki. Ne düşünüyorsunuz Kazım Bey? AVM gördük.
Süper.
AVM gördük. Evler. Yamaca kurulmuş evler.
Evet, ben yapsam daha iyisini yapardım.
De deniz feneri.
Bence.
Evet kıskananlar çatlıyor.
Ben.
Evet, Hilltown AVM. Evet, İstanbul'da.
İstanbul'da yaşayanlar bilir.
<laughs> Evet, İstanbul'da yaşayanlar bilir.
Evet sağ güzel olmuş. Sağ gerçekten güzel olmuş kabul ediyorum.
Evet, evet. Yorumcumuz. Evet.
Hi- Hilltown'un Hilltown güzel dizayn edilmiş ama
AVM. O da güzel olmuş.
Evet bu odaların
Evet.
ama
içini ben...
Evet.
dizaynı biraz çok meşale konulmuş. O biraz sıkıntı olmuş. Bir de çok bomboş
Aa.
Hadi oradan, hadi oradan.
olmuş içi. Daha dolu olabilirdi içi.
Evet.
Hayır. Bence çok güzel olmuş. Işık, ışıklandırman.
İçini ben yapmadım. Şa- Sadece şu iki odayı ben yaptım.
Ha, o oda güzel olmuş kitap okuma odası gibi.
Bu
O oda da
Evet.
bu iki odayı sadece ben
güzel olmuş.
Kütüphane.
yaptım.
Evet güzel olmuş.
Kütüphane.
Çok da kötü olmamış o da.
Evet burada eee, oyuncaktan
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
oyuncak kulesi.
Yani anladım tamam da onu o nasıl oyuncak ya?
Tamam tamam onu gösterme. Evet Hilton, Hilltown AVM'nin üstünü göster.
Allah bela.
Hilltown AVM'nin üstü harika. Türkiye, Antalya yazıları, süslemeler gerçekten AVM mükemmel olmuş.
Burada tövbe tövbe.
AVM'nin AVM'nin önünde e, göl var.
Oyuncak o nasıl göl ya
Göl.
Evet burada da
valla güzel olmuş. Valla ben
O, o evi kim yaptığını bilmiyorum. <laughs> Bu ne? Oha! Pandalar ne yapıyor ya burada?
orada yaşam sürüyorlar.
Oran eğer o eğer bak, bak o evi söyle yani o ev nasıl bir ev?
Evet.
Pandalı ev olmuş yani. Psikolojim bozuldu.
Son bir bir yer kaldı.
Konuşamıyorum.
Son büyük bir yer. Çok büyük bir yer, son büyük bir yer.
Evet, gidiyoruz.
Burada otelimiz var.
Hızlı gidelim.
Burada otel.
Hızlı gidelim. Evet, köprümüz Boğaziçi Köprüsü. Evet. Evet, yukarı çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Evlerimiz var burada. iki tane ev var.
Burada evler ne bakayım?
Çok güzel.
Bu evler hiçbir şey görmüyor gibi.
Evlerin içi boş. Ee, Yaşayan yok demek ki. Boşsa yaşayan yok.
Evet, burada gidiyoruz.
Arkada bu ne?
Uy bu ne? Bu ne?
Tiyatro mu?
Bu ne?
Oo.
Woo!
Evet.
Bu ne? Bu ne?
Tiyatro.
Ha tiyatro. Oo!
Arkada ne var? Arkada ne var? Burj Khalifa.
Oha süper olmuş.
Burj Khalifa.
Süper olmuş.
Evet, arkada Burj Khalifa var. Arkada Burj Khalifa var.
Arkada Burj Khalifa var.
Khalifa var. Ya anne ya.
Ya Burj Khalifa var.
Ya anne ne yapıyorsun?
Burj Khalifa var.
Anne. Anne video çekiyoruz.
Anne Burj Khalifa var.
Anne video çekiyoruz ya. Ne yapıyorsun ya? Anne ne yapıyorsun?
Burj Khalifa var. Evet gördüğünüz gibi. Yatakhane Burj Khalifa var.
Ya anne çıkar mısın?
Anneciğim şu çamaşırları.
Evet evet arkadaşlar Burj Khalifa'yı gösteriyoruz.
Arkadaşlar son binamız Burj Khalifa.
Minecraft'ta Burj Khalifa. Videomuz kesildi maalesef.
Bulamadım.
Şimdi tekrar açtık.
Baskına uğrandık.
Aa güzel olmuş.
Evet.
Baskına uğrandık.
Nasıl olmuş Kazım Bey? Nasıl olmuş?
Yatakhane.
Süper olmuş. Ben bayıldım.
Evet. Bhurj Khalifa
Evet böyle.
dünyanın en uzun binası. Bhurj Khalifa gerçekten mükemmel oldu. Bhurj Khalifa. Evet.
Evet hepsi böyle.
Uzaktan göster. Bakın Bhurj Khalifa'ya.
Bhurj Khalifa, saha bir de Miltown güzel olmuş.
Mükemmel.
Diğerleri tırt. Üç, üç şey güzel olmuş.
Üçü güzel mi? Diğerleri güzel değil mi?
Üçü süper.
İşte görüyorsunuz.
Üçü güzel diğerleri kötü.
Bhurj Khalifa mükemmel. Hemen şehri e, kuş bakışı bir görelim. Sonra evet harika gözüküyor bakın. İnanılmaz. Ben e, şeyi de çok beğendim. E, Atatürk Havalimanı. Stat en güzeli stat. Yapılardan hangisini en çok beğendiniz Kazım Bey?
Şey stadı sev beğendim.
Stat. Stat mükemmel.
Stat, sadece stat ya.
Tamam çok çıkmana gerek yok Orhan.
Benim en favorim stat.
Biraz daha in. Biraz daha in aşağıdan göster bir şey göremiyoruz.
Evet.
Gözlerimiz o kadar iyi değil.
Peki sahaya taraftarların uçarak mı geliyor?
Hayır girişleri var.
Hayır girişler bir sürü tribün giriş var görmedin mi?
Girişleri.
Bir sürü tribün giriş var ya.
Oo. Güzel olmuş.
Baksanıza. Bak.
Güvenlik de ekleseydiniz.
Tü- Süper plaza evet.
Yani.
Evet kale arkası doğu tribünü.
Evet arkadaşlar. E- Evlerin son bir kuş bakışı bakalım.
Ve evet burada bir tuvalet.
Tuvalet var. Tamam tamam tuvalet göstermene gerek yok. <laughs> Evet bakın. Çok beğendik biz.
Evet burada
Evet. Aa terk edilmiş. Terk edilmiş tekneler.
yaşam alanı olabiliyor. Bizim ku- çöplerimiz bazı hayvanlara yaşam alanı olabiliyor.
E- Evet. Evet görüyorsunuz.
Lütfen dikkatli kullanalım.
Görüyorsunuz. Evet buraları gösterdik. Pisti bir daha gösterelim. Avor evleri, Atatürk Havalimanı. Birinci ve ikinci pistler. Evet.
Bu avara villaları hepsi.
Tabii ki de bunu ilerleyen zamanlarda geliştireceğiz. Bu dünyayı geliştireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.